Arkadaşlar merhaba. Bu videoda oluşturduğumuz bir kayıp duyurusunu bulundu olarak işaretlemeyi anlatmaya çalışacağım. Ee, bir kayıp duyurusu oluşturduğumuzu düşünelim. Bu kayıp duyurusu daha sonra bulunduğu zaman bulundu olarak işaretlememiz gerekiyor. Bulundu olarak işaretlemek için hesabım, menü, kayıp duyurusu, kayıp duyuruları şeklinde ilerlediğimiz zaman bizim oluşturduğumuz kayıp duyurularının listelendiği bir ekrana ulaşırız. Yukarıdaki adresten de anlaşılacağı üzere bu menüden gitmek istemiyorsanız direkt My Account Lost List şeklinde adres satırına direkt yazarak da ilerleyebiliriz. Buraya geldiğimiz zaman burada iki şekilde bulundu olarak işaretleyebiliriz. Bu ekranda bulundu mu diye bir kısım var. Bunu açıp burada bulunduya tıklayabiliriz. Veyahut detaylar dediğimiz zaman şurada açıklama ve içerik kısmına tıkladığımızda bulundu mu buna tıklayarak işaretleyebiliyoruz. Bu ekranların farkı burada buradan işaretlersek daha pratik oluyor. Detaylar kısmından işaretlersek de yani detayları incelerken buradan da hepsini inceleyip buradan bulundu olarak işaretleyebiliriz. Fakat burada düzenle dediğimiz zaman bunu bulundu olarak işaretleyemeyiz düzenle kısmında. Düzenle kısmı tüm e, kayıp duyurusunda e, değişiklik yapacağımız zaman açıklama kısmında veya fotoğraflarda bu yani burada yazılabilir olan burada belirtmiş olduğumuz bilgilerde bir değişiklik yapacağımız zaman düzenle kısmını tıklayarak bu burada düzenleme yapabiliyoruz kayıp duyurusu ile ilgili. Bulundu mu olarak işaretlemeden önce bir şey göstermek istiyorum. Bu bizim hesabımız. Şimdi şu açtığım ekran farklı bir hesapla sisteme girmiş olan bir hesap olarak düşünün. Burada buna tıkladığımız zaman şu an bulundu olarak işaretlenmedi. Bakın burada bu kayıp duyurusunu oluşturan kişiyi biz kullanıcı olarak bilmiyor. Başka bir kullanıcı sisteme girdi. Bunu kullanıcı olarak ulaşamaz. Fakat bu kullanıcıya bir mesaj atmak istediği zaman bu kayıp duyurusu özelinde burada mesaj atabiliyor. Direkt kullanıcıya gidiyor bu mesaj. Onun dışında bu son görülen yerler eklenebiliyor. Bu son görülen yer ve yorum eklemek için sisteme giriş yapmış olma şartı da yok. Ama ben sisteme giriş yapmış biri olarak şu an gösteriyorum. Bunlar aktif, şu an yapılabiliyor. Ben bunu kayıp duyurusunu yayınlayan kişi, bu kayıp duyurusunun sahibi olarak bunu bulundu olarak işaretleyeceğim.
Bulundu olarak işaretlerken bulunma tarihini seçmemiz zorunlu. Bunu seçtiğimiz zaman adres de girebiliriz. Yani bu isteğe bağlı, zorunlu değil. Bulundu adres de girebiliriz. Bulundu olarak işaretlediğim zaman artık burada ee, bakın bu aktif sisteme eğer giriş yaptıysanız mesaj gönderebiliyorsunuz. Sisteme giriş yapmadıysanız zaten mesaj gönderemiyorsunuz. Ama onun dışında eğer bulundu olarak işaretlendiyse artık bu kayıp duyurusu için son görülen yer bilgisi ve yorum eklenemiyor. Ama e, eklenemiyor. Çünkü artık bulunduğu için bu etkileşime ihtiyaç yok. Ana sayfada bu kayıp duyurusu için e, siz bu kayıp duyurusunu yayınladığınız zaman bir süre seçiyorsunuz ve bir ücret ödüyorsunuz. O süre boyunca e, yayınlanıyor. O süre bittiği zaman yayından kalkıyor. Burada bulundu olarak işaretlediğimiz zaman bu e, artık e, ücret ödeseniz, yani ücret zaten ödeyemeyeceksiniz bunu bulundu olarak işaretlendikten sonra. Ama bu ana sayfada görünmeye devam edecek. Yani artık ücret ödemenize gerek yok ve artık sürekli olarak görünecek. Böyle de bir detay var. Bunu da belirtmek istedim. Onun dışında bulundu olarak işaretleme ile ilgili başka, varsayalım bunu bulundu olarak ben yanlışlıkla işaretledim diye düşünelim ve bunun bulunmadı olarak değiştirmek istiyorum. O zaman yine aynı şekilde kayıp duyurularından bulundu mu? Burada bakın bir ikon çıktı. Sistem yöneticisi bunu sadece bulunmadı olarak tekrar işaretleyebilir. Burada buna tıklayarak direkt bu şekilde bakın sistem yöneticisinden bunu bulunmadı olarak işaretlemesini talep ettiğiniz bir mesaj gönderildi otomatik olarak. Sistem yöneticisi bu mesajı gördüğü zaman ya direkt bulunmadı olarak işaretler veyahut bu talebinizin nedenini öğrenmek için sizinle iletişime geçer. Ondan sonra bulunmadı olarak bulunmadı statüsüne çekebilir. Bulundu olarak işaretlenmesi ve bu konuyla ilgili anlatabileceklerim şimdilik bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.